Serpil Acar'ın Bebekleri. Yazan ve seslendiren Pınar Yavuz. pinyav@gmail.com. Sayı 51. Mayıs 2018. Bu ay İzmirli okuyucumuz Volkan Atahan sayesinde haberdar olduğumuz güzel bir çalışmayı tanıtacağız size. Amigurumi tekniğiyle yapılmış engelli oyuncaklar. Amigurumi, Japonca kökenli bir kelime. Tığ anlamına gelen ami ve içi doldurulmuş oyuncak anlamına gelen nuigurumi kelimelerinin birleşmesiyle oluşmuş. Sık iğne tekniğiyle örülen bu harika oyuncakların özelliği de engel gruplarını temsil ediyor olmaları. Mesela bir kolu veya bacağı olmayan, yüzünde doğum lekesi bulunan, bacağına protez takılı, koltuk değnekleriyle yürüyen, hatta vitiligo hastası, rengarenk, şık giyimli ve hepsi gülen bebekler. Bu heyecan verici çalışmanın sahibi İzmir'de yaşayan sevgili Serpil Acar. Serpil Hanım'la yaptığımız yazılı röportajla onu biraz daha yakından tanıyalım istedik. Kendinizi tanıtır mısınız? 1963 doğumluyum. Çocuğu ve çocuk kalabilmeyi, sinemayı, okumayı, tabiatı, düşünmeyi, gözlem yapmayı, gülmeyi seven memur emeklisi bir kadınım. Engellilik kavramının hayatınızdaki karşılığı nedir? Engellilik kavramı hayatımda dışarıdan gözlemlediğim bir şey değil, ta içimde. Eğer engellilik birçok anlamda engellenmek demekse bu böyle. Bedensel farklılıkları olan arkadaşlarımın duygu ve düşüncelerini anlamamda toplumsal engellenmişliklerin payı büyüktür. Yaşamımdaki karşılığıysa önce kendimi, sonra içinde bulunduğum toplumu tanımam, öfkemi tanımam ve bu öfkeyi yapıcı bir şekle sokabilmem olmuştur. Küçük ve kapalı bir kasabada doğup büyümüş biriysen, bacakların olsa dahi bazen istediğin gibi gezemezsin. Gözlerin vardır fakat istediğine bakamazsın. Dilin vardır, söyleyemezsin. Kolların vardır, saramazsın. Engellilik kavramının benim yaşamımdaki karşılığı bedensel farklılıklar değildir. Sadece önümüze engeller koyarak bedensel farklılıklarımızı engel haline getiren sistem ve toplumdur. Engelli bebekler yapma fikri nasıl oluştu? Emekli olunca çevremdeki çocuklara değişik oyuncaklar örmeye başladım. Bir gün hem bebek örüp hem televizyon izlerken bir Japon kanalında protez bacak yapan birini görüp etkilendim ve ilk engelli bebeğimi yaptım. Bebekleri yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? Çocuklara zarar verebilecek materyaller kullanmamaya, ellerimin ve malzemelerin temizliğine oldukça özen gösteriyorum. Onların hayal güçlerine odaklanarak basma kalıp şeyler yapmamaya çalışıyorum. Ayrıca kıyafetlerin kolayca giydirilip çıkarılabilir olmasına, renkli olmalarına ve gülmelerine dikkat ediyorum.
Şu ana kadar yaptığınız bebekler ve çeşitleri nelerdir? Genelde hediye edeceğim çocuğun isteğine ya da ihtiyacına özel olarak tasarım yapıyorum. Mesela bir bebeğe verilecekse saçları olan bir model yapmıyorum veya boyutunu ona göre ayarlıyorum. Standart sayılabilecek bebekler dışında kolları veya bacaklarında engelleri olan, vitiligolu, albinolu, yanıkları, doğum lekeleri ya da fiziksel farklılıkları olan bebekler yapıyorum. Bir bebeğin yapımı ne kadar sürüyor? Bir bebeğin yapımı ortalama olarak 4-5 gün, üstündeki kıyafetlerin yapımı ise 3-4 gün sürüyor. Çevrenizde yaptığınız bebeklerle oynayan çocuklar var mı? Varsa nasıl tepki veriyorlar? Örmeye başladığım günden bu yana çevremdeki her çocuğa bir bebek hediye ettim. Genel olarak maddi durumları çok iyi değildi ve başka oyuncaklarla oynama şansları yoktu. Tepkilerine önce ben de şaşırdım. Fabrikasyon oyuncaklar daha albenili olduğu halde bunları daha çok sevdiler. Gerçekmiş gibi davrandılar. Hatta birisi plastik bebeğini koltuğa fırlattığı halde el örmesi bebeği dikkatlice yatırmıştı. Bu bebeğin engelli olmasından mı kaynaklanıyordu yoksa çocuğun oyuncağı güzel bularak etkilenmesi ve ihtimam göstermesi miydi? Bu bebekleri daha gerçek ve güzel bulduklarını gözlemledim. Çocuk kendisi de engelli ise ailesinin kendisine özenli ve adil davranmasının bir göstergesi ya da kendisiyle özdeşleştirmesi olabilir. Ailesi tarafından kabul görmediği bir durum söz konusuysa bebeği kendi yerine koyup kendi beklentisini ona gösteriyor olabilir. Çocuk engelli değilse öğrenilmiş bir acıma duygusu ağır basıyor. Bebek hediye ettiğim bir çocuk kolu kopmuş eski bir bebeğini hatırlayarak annesinden onu da getirmesini istemiş, annesi kolu koptuğu için attığını söylediğinde huysuzlanmıştı. Hiç sergi açtınız mı ya da açmayı düşünüyor musunuz? Hayır, açmadım. Çocuklara faydalı bir proje oluşturabilirsek tabii ki açarım. Sadece çocukların gelmesini, ebeveyn önyargıları olmadan onların tepki ve konuşmalarını gözlemleyebilmek isterdim. Çünkü çocukların engelli bebeklerle, büyüklerin ve toplumun önyargıları henüz onlara bulaşmadan tanışmalarını ve sorularıyla onları konu üzerinde düşünmeye sevk etmelerini istiyorum. Bu bebekleri kullanıma sunmayı hiç düşündünüz mü? Yaptığım her oyuncağı bittikten sonra zaten kullanıma sundum. Birçoğunu yanlarında çocuklarıyla gelen kişilere vermesi için eşimin iş yerine göndermiştim. Eşim İzmir'in Kiraz ilçesi Mal Müdürlüğü'nde çalışıyordu. İlçe pazarına köylerden gelenler çeşitli yardım fonlarına başvuru yapmak üzere yanlarında çocuklarıyla gelirlerdi. Ayrıca mahallemdeki her çocukta hatıra olarak birer adet var. Benim hayalim engellerle ilgili farkındalığın çocuk yaşta uyanması ve ön yargısız çocukların yetişmesi için bu fikrin daha geniş kitlelere ulaşması.
Satışını yapıyor musunuz ya da yapmayı düşünüyor musunuz? Bugüne kadar yapmadım ama benden uzakta olan çocuklara erişebilmek adına düşünebilirim. Sadece bir şeyler yapmak istiyorum. Çocukların kendileri gibi bebekler istediğini biliyorum ve bu talebi karşılayabilmek istiyorum. Keşke her birinin oyuncaklarıyla kavuşma anlarını da görebilsem. Bu bebekleri hiç engelli bir çocuğa hediye ettiniz mi? Ettiyseniz tepkisi ne olmuştu? Onun gösterdiği tepkiye yanında bulunan yetişkinler nasıl bir karşılık verdi? Evet, birebir gözlemlerim oldu. Tepkileri yaşlarına göre değişiklik gösteriyor. 5 yaşından küçükler ebeveynlerine bebekteki engelleri göstererek anne baba bak diyorlar ve çok seviyorlar. Daha büyüklerse hemen önce bebeğe sonra anne babalarının gözlerine bakıyorlar. Bu da bana o çocukta artık yetişkin ön yargılarının oluşmaya başladığını düşündürüyor. Sanki artık iç seslerini duymamaya başlamışlar ve duygu ve düşüncelerini ifade etmede yetişkinlerin onayına ihtiyaçları var gibi. Yetişkinlerin tepkileri de farklı oluyor. Genel olarak çocuklarının sevinciyle mutlu oluyorlar. Fakat gözlerinde neden bu oyuncak benim çocuğuma veriliyor tereddüdü oluyor. Kendini bu konuda biraz daha yetiştirmiş, benim özel çocuğum var diyen anne babalarda bile bununla karşılaşabiliyorum. Bebekleri hediye ettiğiniz engelsiz çocukların ve ailelerin bebeklerin engelli olmasıyla ilgili bir tepkisi oldu mu? Olduysa nedir? Engelsiz çocukların tepkileri de yaşlarıyla doğru orantılı oluyor. Küçükler engeli fark edip ebeveynlerine ilginç bir şey gördüklerindeki aynı ifadeyle anne baba bak derken daha büyüklerde maalesef acıma duygusu görüyorum. Esasen yetişkinlerin tepkisi de yetiştirdikleri çocuklarla doğru orantılı oluyor. Yoğunlukla yazık diye başlayan cümleler kuruluyor. Daha da acısı çocuğuna bak bu da kardeşine vurmuş, Allah kolunu böyle yapmış diyen de oluyor. Engellilik konusunda farkındalığı olduğunu düşündüğüm aileler dahi çocuklarının sorularına anında cevap veremiyorlar. Bu da bana bazen farkındalıklarının biraz yapay ve ezberden ibaret olduğunu, konu üzerinde gerçek anlamda hassasiyet göstermediklerini düşündürebiliyor. Bir anne, bebeği severek oynayan çocuğunu bana göstererek, evde kolu bacağı çıkan bebeklerini atıyor, bunu çok sevdi, ne güzel yapmışsınız diyerek beni onurlandırmaya çalışmıştı. Oysa çocuğum o kırıldı, ben sana yenisini alayım ya da tamir edeyim. Hatta o bebekle evde oyna, başkalarının yanında çıkartma, ayıp olur diyerek farkında olmadan kendisi aşılamıştı bu bakış açısını çocuğuna. Gençken yabancı filmlerde görürdüm. Durumları maddi olarak iyi ailelerin çocuklarının elinde oldukça yıpranmış, kolları, bacakları, gözleri olmayan bebekler olurdu. Onlar yenisini alamazlar mıydı? Bizler neden istemediğimiz, toplum tarafından kabul görmeyen formda olanı yadsıyor ya da ondan utanıyoruz? Çocuk herhangi bir nedenden dolayı engelli hale geldiği zaman düşünmez mi? Beni de şimdi yenisiyle mi değiştireceksiniz? Ben de bebeğim, bu şekilde toplum önüne çıkarsam ayıp olur diye.
Son olarak benzer bir çalışma yapmak isteyenlere neler tavsiye edersiniz? Her türlü engelin ortadan kalktığı bir dünya hayal etmelerini, mutlaka çocuklara yönelik bir eylemde bulunmalarını, yaptıkları iş ne olursa olsun önce onunla oynayan çocuğu hayal etmelerini ve empati kurmalarını tavsiye ederim. Bunlar olduktan sonra zaten sabır ve çalışma azmi kendiliğinden oluyor. Serpil Hanım'a bu harika fikrini hayata geçirdiği için teşekkür ediyor ve diğer kişi ve kurumlara da ilham vermesini diliyoruz.